Hilmi Bey bu yenilgiyi hazmedememiştir.
Bence bugün gazete okumasın. <laughs>
Kahvaltınız hazır Bihter Hanım.
Teşekkür ederim.
Gazeteleri gördün mü?
Hayır. Ne yazıyor?
Buyurun.
Oo.
Birinci sayfadan girmişler haberi.
Tebrik ederim hayatım.
Dün bakanlıkta Hilmi Önal'la karşılaştık. Hala bir umut birilerinin kapısını çalıyordu.
Bu ihale için değildir herhalde.
Bence son bir çaba denemiştir şansını. Bakalım iptal olabilir mi diye.
Çocuk oyuncağım bu canım. Geçmiş olsun.
Yandı Nihatçık.
Ben de aynen öyle dedim.
Dur şunu bir arayayım.
Ben de bir duş alayım sonra yavaş yavaş gideyim.
Nereye kalın bugün de?
Yok artık. Adnan da gördüm, gideyim artık.
Siz bilirsiniz.
Kendimi oyalıyorum.
Aşk olsun. Oyalanacak başka iş bulamadınız mı? Bunları yapacak sürüyle adam çalışıyor bu evde.
Bugün öyle istedim.
Allah Allah. Bugün herkes bir tuhaf bu evde. Bihter de annesine bozulmuş galiba.
Bilmiyorum artık yine ne olduysa. Üzülmüş. Ben de amcamın haberi olmasın boş ver diye teselli ediyordum kendisini.
Niye engel oldunuz Behlül? Söylenecek her şey söylenmeli bence.
Çünkü bu kadar peşin hükümlü olmamak gerek bence de. Bihter'e de onu söylüyordum. Hemen yargılamamalı insanları. Hı? Neyse ben okula gidiyorum.
Güle güle.
Tabii canım, biliyorum. Ben senin için endişelendim.
Ne oldu?
Tamam, görüşürüz. Hoşça kal.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Otur konuşalım. Şu ihaleyi merak etmiyor musun?
Ediyorum ama sınavım var. Hani yolda anlatmıştın ya biraz. <laughs> Akşam detaylı konuşuruz.
Tamam. Ben de bugün izin verdim kendime.
Tamam amcacığım.
Sevgilimle birlikte olacağım.
Ne güzel. Behlül kaçar.
Hadi daha hiçbir şey yememişsin.
Canım istemiyor.
Bir şeyler ye, sonra çıkalım biz de.
Çıkanları da çamaşırhaneye koydum. Yukarılar tamam.
Çok teşekkür ederim, zahmet oldu.
Hoşça kalın.
Güle güle.